Evet, başladık. Özdebir Türkiye geneli deneme 1. Biraz geç girdik ama girdik. 95-25. Burada bir işte sıkıntı var. Zaten bahsedeceğim birazdan. Berbat bir deneme. Ha, neyse başlayalım. Türkçe 5 yanlış, sosyal 8 inanılmaz fazla. Matematik 3 yanlış boş, fen 3 yanlış, matematik 3 yanlışım da geometriden. Yani bu da biraz tehlike sinyalleri ama şimdi buraya geliyoruz Özdebir. Geliyoruz. Ya yavaş yavaş giydirmeye başlayacağım. Berbat bir deneme. Ya, bu sene girdiğimiz en kötü deneme zaten. Şimdi Özdebir'le ilgili ben mezunum. Geçen sene de sınavlara giriyordum. Önce geçen seneden bahsedeyim. Adamlar geçen sene son dans diye bir deneme yaptılar. Son TYT. O kadar kötüydü ki 3-4 tane hatalı soru vardı. O kadar berbat bir denemeyi çok kötü yorum aldılar. Son danstan sonra bir de son prova mı? Son provadan sonra mı son dans? Öyle bir tane daha deneme yaptılar. Ve bir sonraki sene işte 2026 sezonunun YKS'sine giriyorsun. Türkiye geneli deneme 1. 3 tane hatalı soru var. Bir tanesi iptal ediliyor. Onları da gösteririm. Mesela 3'ü de varsa de ki arkadaşlar biz batırdık. İşte 3'ünü iptal ediyoruz veya hiçbirini iptal etme. Biz böyle bir yayınız. Böyle şeylerle gurur duyuyoruz. Hatalı soru yapıyoruz falan filan. Birini iptal ediyor, iki tanesini etmiyor. Şimdi göstereyim zaten soruları. Ya önce kendi yanlışlarımı da göstereyim de. Bu can damarına basmak sorusu can damarından yakalamakmış. Kalitesiz bir soru ama ya hatalı değil. Hatalı olmadığı için şükrettiğimiz bir yayın oldu artık Özdebir. Özdebir değil Osman Dembele yayınları olsa ve kurumumuz bu denemeyi yapsa hocam bu deneme neydi falan filan deriz ama Özdebir olunca demiyoruz. Ha, Özdebir'in artık Osman Dembele yayınları şeyini görmesi gerekiyor. Burada da bir dikkat hatası yapmışım. Yani bu soruyu tek yanlış yapan Türkiye'de benimdir herhalde. Bu arada denetimi göster. Bir paragraf sorusunda hatam var. Şimdi geliyoruz yavaş yavaş. Zaten video çözümleriyle ilgili iki çift lafım var. Evet mesela bu soru. Bak soruda diyor ki hangisi söylenemez, ben sadece cevabı söylüyorum. C şıkkında gördüğünüz gibi ikinci öncül var. Yani ikinci öncülün söylenemeyeceğini söylemiş. Günümüzde sanal ortamda sıkça karşılaşılmaktadır. Şuradaki cümleye bakın. Artık sürekli karşımıza çıkan bağlantılar. Adam bu cümleyi inkar ediyor sorunun cevabında. Ya bunu nasıl yapabilirsiniz? Zaten video çözüm uygulamasının video çözüm videolarında da insanlar bayağı işte bu soruya giydirmiş nasıl böyle bir şey olur diye. Ama keşke tek hatalı soru olsa mesela. Burada da bir soru var. Yapamadım bu soruyu da. Ondan sonra buraya geçelim. Sosyal. Sosyalde pan-Türkist ne demek bilmiyordum. Milliyetçilik güzel. Milliyetçi politika öğrendim bunu. Şu soru. Bu soru mesela matematikte hatalı sorular var. İki tane. Türkçe'de hatalı soru var. Bence bu hatalı bir soru ama bu kimsenin ya kimse bunun hakkında eleştiri yapmamış. Ben yapayım. Adam diyor ki imkansızlıklara rağmen halkın işgal güçlerine karşı mücadele etti. Video çözümünü izliyorsun. İmkansızlık isterseniz bakabilirsiniz. Metinde asla geçmeyen bir kelime. Video çözümünde de kadın diyor ki olumsuzluklara karşı halk işgalcilere karşı mücadele verdi. Olumsuzluklar, imkansız olumsuzluklar falan. Lan imkansız kelimesi var burada. Sen video çözümünde öyle bir şey demiyorsun bile. Metinde de demiyorsun. Neyse bunu zaten ya, video çözümü o kadar kalitesizdi ki. Bu sorudan da anlayabiliriz video çözümü. Zaten maşallah hepsi yanlış olduğu için gösteriyorum. Ya bak Tamam, video çözüm konu anlatma yeri değil. Sorunun çözümünü göstereceksin bana. Zaten bu soruda bitki örtüsü, toprağın suyu kimse kasırga demeyecek bu soruya. Ya heyelan ya erozyon diyecek. Ben hata yapmışım, erozyon demişim. Cevap da heyelan. Video çözümünde zaten 5 tane soru çözüyorsun. Coğrafyacı hocası. Coğrafya hocası. Bak heyelan deyip geçmiş adam video çözümünde. Lan anlatsana niye erozyon değil? Ya erozyonda ne farklı yapılıyor? İşte konu anlatmak benim işim değil falan filan diyebilir. Ben soru çözüm hocasıyım. Bu sorunun çözümü yani. Gidip izlerseniz anlayacaksınızdır zaten. Bu soruyu bilmiyordum, bu iklimin ne iklimi olduğunu. Zaten iklimi değil, biraz ülkeleri ve buranın soğuk olduğunu bilmemizi gerektiren bir yorummuş bu da. Evet, başka bir yanlışım. İşte soru bu. Soru budur. Şenol Güneş diyor ya bir anda böyle basın toplantılarında aydınlık doğrudan kaçar, güneş ışık saçar falan filan. Bu soru yazan adam da galiba bir anda böyle filozof olası gelmiş. Sokrates, bilinç her zaman bir şey bilincidir. Bir sorunun cevabı bu olabilir mi ya? Zaten yani paragrafla bağlantını falan geçtim. Gerçekten kalitesiz bir soru. Bu nasıl bir cevap ya? Dinde bu sorum da yanlışmış. Sonra matematiğe geçelim. Matematikte benim zamanım az kalmıştı. İlk defa bir Türkçe'de ya Özdebir'e laf yapmaktan sınav tecrübemi paylaşamadım. Sınavda yanımda bir tane kız oturuyordu. Kız sınav başladığı gibi ritmik bir şekilde burnunu çekmeye başladı. Her saniyede bir kere burnunu çekiyor. Her saniye ama. Ben de inanılmaz rahatsız oldum. İlk Türkçeyi çözüyorum ya. Bir de ilk andan beri başladı ve her saniye çekiyor ya. Ben rahatsız oldum. Normalde ya çok umurumda olmaz da yanımda peçete de vardı. Yanındaki kızı uzattım peçeteyi. Dedim ki işte al kullan yani bunu da burnunu çekme. Bırak da rahat rahat sınav çözelim. Kız ne yaptı biliyor musun? Gerek yok, teşekkür ederim. Lan ben sen iyileş diye yapmıyorum ki bunu. Bırak da adam akıllı sınavımı çözelim diye yapıyorum. Sanki hani çok güzel bulmuşum da onu konuşma başlatmaya çalışıyormuş gibi. Teşekkür ederim falan yaptı. Sinirimi bozdu. Neyse Türkçe de öyle uzun sürdü. 50 dakika sürdü. Matematiğe geldiğimde de az zamanım vardı. Yine matematiği iyi çözdüm ama. Matematikte matematik kısmında yanlışım yok. Geometri de var. Geometride sıkıntı. Göstereceğim şimdi yaptığım soruları. Matematik yine görece iyi bir sınavdı yani. Mesela bak. Bismillah. Bu soru iptal edilen bir soru değil. Bu sorunun bir cevabı var. 27. soru iptal edilen bir soru. O soruyu da göstereyim. Bu soruyu biz sınav çözülürken hocalarımız dedi ki 27. soru iptal arkadaşlar. Hiç bakmadım bile bu soruya, direkt çarpı attım ve geçtik. Bu soru için bir şey denmedi. 19. soru dondurmacı sorusu. Ama bu soru hatalı. Hatalı olduğunu mesela nereden anlıyoruz? Matematik video çözüm şeyinde bu sorunun çözümü yok. Bak 18. soru geç. 20. soruya geçiyor. 19. sorunun çözümü bile yok. O kadar hatalı bir soru ama mesela bu iptal edilmiyor. Madem hatalı bir sorun var. Bu soru hatalı. Madem 27 de hatalı. Nasıl hatalı soru yapıyorsun zaten? İşte bir işin var ama hatalı. Bunu da iptal et. Yani biz bu soruda vakit kaybetmeyelim. İşte o soru hatalıydı. Boş bıraktım. Bu soru da hatalıydı. Bu da işte. Mesela netim işte 94-25 ya. Türkçedeki hatalı soruyu çıkar 95,5. Matematikte iki tane hatalı soruyu çıkar 96-75. Sonra 98 mi? 98. Sosyaldeki benim hatalı dediğim soruyu ekle 99-25 falan. Ama 94,5 diye gözüküyor netim. Galiba tüm video böyle Özdebir'den ayıplandım. Benim hatam dikkat hatası, işte zamanımın az kalmasıyla alakalı.
Hızlı çözeyim derken yani çok basit bir şey kaçırmışım. Güzel bir soruydu. Yanlış yapmışım. Çözümünü öğrendiğim zaman dedim helal olsun. Ya zaten sınavın sayısal kısmı yani fen ve matematiği güzeldi. Bu soru da güzel bir soruymuş mesela. Bu sorunun çözümünü de öğrendim. Zaten bak güzel de yazmışım. Ben Özdebir yayınlarının düşmanı falan değilim. Fen bilimleri gayet, gayet güzeldi. Hocaların çözümü de güzeldi. Bu soruda ya adam o kadar açıklama yapmasına gerek yok ama video çözümünü izlerseniz adam tüm konuyu baştan anlatmış ve tüm şıkların doğru olduğunu güzel bir şekilde anlatmış. Ama sosyalci ne yapıyor? Diyor ki bu sorunun cevabı Denizli. Hocam diyorsun ben Edirne yaptım. Neden Edirne olduğunu açıklamıyor bile adam. Fen kısmı dediğim gibi güzeldi. Unutmuşum. Hata yapmışım. Ya o bilinmesi gereken bir soru kalıbını unutmuşum. Bundan sonra yapmam. Bu da mesela güzel bir kelime sormuş. Dedim ya harbiden fen kısmı güzeldi ya. Burada da ya mesela Özdebir çok hata yapmış ya sınavda. Arkadaşlar da çok abartmış. Diyor ki işte crossing over yaptığını belirtmesi gerekirdi. Yok gerekmezdi bu soru. Ya biz eşek olduğumuz için hata yapmışız. Ama sosyaldeki Türkçedekiler tamamen yayın evinin hatası. Ama bu fen ve matematik kısmını ben beğendim genel olarak sınavın. Ama Özdebir yani beğenmedim. Sinirli bir video oldu bu şekilde. Ya bu arada bu Özdebir bu kadar sinirli minirli derken iki çifte Sergen Yalçın lafım var. Su şişesi tekmeleyip kırmızı kart demek. Ya bak tamam Orkun Kökçü'nün yaptı. Bir anda çok hızlı bir konu geçişi oldu ama. Orkun Kökçü zamanlama hatası yaptı. Beşiktaş ilk defa mı 10 kişi kalıyor? Orkun Kökçü hayatında ilk defa mı kırmızı kart görüyor? Senin oynattığın takım ilk defa mı kırmızı kart görüyor? Yok. Sen gidiyorsun orada su şişesini tekme atıyorsun, yok hakemin üstüne yürüyorsun falan filan kırmızı kart. Şimdi sahadaki oyuncuyu düşün. Kaptanın atılmış dakika 30 2-0 öndesin. Kaptanın atılmış. Yandan da hocam bağırıyor çağırıyor ki hocan görüyor yani pozisyon net bir şekilde kırmızı. O pozisyona itiraz edilmez. Hocam bağırıyor çağırıyor. Hocam atıyorlar oyundan falan. Sahadaki oyuncunun bir 10 dakika işte moral lan biz yapıya mı kurban gidiyoruz hayırdır falan filan. Bir 15 dakika baka kaldı oyuncular. İki tane gol yedik. 2-2 olduk 30-45 arası. Ondan sonra zaten ikinci yarı Fenerbahçe 10 kişi rakibine karşı yendi. Lan sen yani bu kadar saçma bir şey olamaz. Önde olduğun, iyi götürdüğün maçta kaptanın atıldı. Çekeceksin takımı, beyler diyeceksin sakin, iyi kapatıyoruz falan filan. Maçı alacaksın götüreceksin. 2-0 zaten öndesin Sergen Yalçın. Beşiktaş nasıl düzelecek bilmiyorum. Bizi hazır maça girmişken bir çift daha lafım var ama şu an niye buraya çekiyorum, kendime döndüreyim kamerayı. Bu kadar Özdebir, Fenerbahçe için Sergen Yalçın falan konuştuk da umutlarımızı diriltmemizi sağlayan bir adam var. Kerem Aktürkoğlu. Acarkent'te villası var. Ama Acarkent'te villa tutmak için hiçbir özelliğe sahip değil. Yakışıklı mısın? İşte oyuncu musun? Değil. Sesin mi güzel? Yok. İşte çok mu zekisin? Değil. Adamın hiçbir özelliği yok Kerem Aktürkoğlu'nun. Ama çok zengin. Başarmış bir şeyleri. Umudumu diri tutuyor bu adam. Mesela ben düşünüyorum öyle işte bizim gençliğimizde yani 18 yaşımızda altımızda BMW olmadı gezemedik öyle falan filan. Sonra düşünüyorum benim annem babamın hiçbir şey yokmuş, sıfır. İşte 7 kişilik kardeş, 8 kardeşten tek okuyan benim annem, tek okuyan benim babam. İşte bize sıfırdan bir şeyler katmışlar. Bizim şu an çok şükür evimiz var, arabamız var, her istediğimiz alınıyor. Ama gençliğimizde çok çok zengin yaşayamadık. İşte ben diyorum ben de annemle babamın sıfırdan inşa ettiği şeyin üstüne koyarım.
Bizim çocuklarımız işte çok zengin olur falan filan. Sonra düşünüyorum lan Kerem Aktürkoğlu hiçbir şeyden zengin oldu bu adam. Umutlarımı diri tutuyor. Mesela ders çalışıyorum diyorum Kerem Aktürkoğlu neyi yapabiliyor? Futbol asla oynayamıyor. Ya ben Galatasaray'dayken nefret ediyordum. Sonra ya, malum Beşiktaş'ımız biraz kötü olduğu için futboldan zevk aldığım yegane maçlar milli takım maçları oldu. Milli takımda izliyordum. Ya yine nefret ediyorum. Sonra işte Benfica'ya gitti falan gözümüzden uzaklaştı. Fener'e geldi. Fener'de çok maçını izlemedim açıkçası. İşte geçen Beşiktaş Fenerbahçe maçını izledim. Harbiden adamın hiçbir yeteneği yok ya. Ama futbolcu. Ben ders çalışırken diyorum ki Kerem sıfırdan bir şeyler başardı. Sen de başarabilirsin. Böyle adam motivasyon oluyor. Bu video çok böyle boş bir video oldu. Özdebir, Fenerbahçe, Beşiktaş, Kerem Aktürkoğlu falan. Beğendiyseniz beni beğenebilirsiniz veya beğendik yazabilirsiniz yorumlara. Görüşmek üzere.